Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlük vlog çekiyoruz. Ama az çekebilirim ve yüzümü göstermeden çekeceğim. İlk önce arkadaşlar şu masamı toplayacağım.
Evet arkadaşlar, video baya baya uzun oldu biliyorum.
İşimi de yapalım mı?
Ama
Ay o ne ya?
e, yani yapmak zorundayım çünkü bu bir vlog yani biliyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi böyle güzel topladım. Ee, şimdi biraz daha geçişli yapacağım. üç, iki. Evet arkadaşlar biraz şurada şöyle topladım. Şunun dalgına bakalım. Neyse. Aa, masam. Böyle çok renkli şukullu oldu. Çünkü ben çok resim yapan birisiyim. Ee, neyse. O zaman ödev yapacağım. Ama ondan önce de bakım yapabilirim. Bilmiyorum ama. Şimdi hmm, bir ödev bir şey yapacağız küçük. Bu arada arkadaşlar benim üçüncü sınıf olmadığıma inananlar şuradan bakabilir. Şimdi evet hafta sonunun şeyine bakıyoruz. Bu ne ya? Şu an onuncu haftayı arıyorum. Bir gördüm. Yapmış değilim. Bu ne ya? Arkadaşlar geri vazgeçtim. Bu ne ya? Benim tatilim şu an. Şu an zaten cumartesi. Daha çok gün var. Sadece bir gün var ama. Şimdi o zaman yemek yapmaya gidelim. Arkadaşlar ben gel bakım yapmaya başladım. Ee, şimdi arkadaşlar işte şunu koydum, şuna sıktım. Yüzümü hemen temizliyorum. Tamam arkadaşlar yeter. Ben bunu atıp geliyorum. Şimdi hemen bunları dolaba kaldıralım. Açılmıyor. Ay. Bu lazım olur mu bilmiyorum. Ee, bakıyorum bakıyorum. Hmm, buldum. Bunu yapacağız şimdi. Yüzüme yine bunu süreceğim. Ee, dur şeyimi unuttuk arkadaşlar. Şunu takmayı unuttum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar sorun yok, taktık. Alalım. Alalım. Ama sizin bunu şey yapmanız lazım. Şimdi kamerayı bir yere sabitleyeyim.
Şimdi yüzüme süreceğim. Durma yeri şimdi görmek isterim. Aa, elimden kayıyor. Kamera elimden kayıyor arkadaşlar, maalesef çekemeyeceğim. Tamam arkadaşlar, şimdi hemen bunu da koyuyorum. Çekemedim ve e, onu çok süremedim arkadaşlar. Çünkü yani yüzünüzü sürüyorsunuz, aşırı taşlaşıyor gibi bir şey oluyor. Çıkalım. Hava yine arkadaşlar kapalı. Zaten pazar günü kar bekleniyor. Çok heyecanlıyım. İnşallah dışarı çıkabilirim. Onun da vlogunu yaparım. Yaparım bilirsin. Biraz acıktım. O yüzden şu an bunu yiyeceğim. Hadi yiyelim. Asmış. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar yine kapatmışım. Şimdi şurası karanlık olduğu için flaşımı açtım. Ee, bunların için soru cevap yapacağım. Sorularınızı yazmayı unutmayın. Hadi kağıt alalım. Bu hala burada mı ya? Aa, şöyle. Tamam aldık. Aldık aldık. Bir tane de şöyle kalem aldım. <coughs> Ee, şimdi yazıyorum. Hemen yazalım. Burcun ne? Bence merak ediyorsunuz. Ay. Ay, buharlaştı. Yok. Ekran biraz arkadaşlar şey yapacağım. Arkadaşlar bugünkü vlog bu kadar olsun. Çünkü ben bir tane de soru cevap çekeceğim ve şimdi size durdurasım bile yok. Hmm, burada videonun ayarları falan var. Şimdi ben onları ayarlayacağım. Neyse, sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayın. Bildirimleri açmayın. Çünkü açmayacaksınız biliyorum. Çünkü çoğu insan böyle yapmıyor. <coughs> Neyse. Bye.